Bu ameliyatlarla ilgili dikkat edilmesi gereken çok önemli hususları da canlı yayında aldık sayın seyirciler. Obezite cerrahı doçent doktor Hasan Altun canlı yayında sorularımızı yanıtladı. Bakın hangi kritik noktalara dikkat çekti.
Obezite günümüzde artık çok arttı ve bu ameliyatlar da çok daha sık kullanılmaya başlandı. Ama tabii ki bu ameliyatlar kullanılmaya başladıktan sonra bir takım sorunlar yaşanmaya başlandı ama on sene öncesine göre bakıldığında sorunlar ciddi şekilde azaldı. Artık e, bu ameliyatlar çok az sorunlarla yapıla, değerlendi, yapılabiliyor ameliyatlar. Şimdi tabii e, bu ameliyatlarda çok da nadir de olsa yüzde bir civarında bir takım sorunlar görülebiliyor. Şimdi bu tip ameliyatlar genelde on sekiz altmış beş yaş arasında yapılıyor ve e, bunlarda sadece hastanın alınırken kilosuna bakılmıyor. Vücut kitle endeksi dediğimiz bir değer var. Buna bakılıyor. Yani hastanın kilosu boyunun karesine bölünüyor. Burada elde edilen rakam otuz beşin üzerindeyse bu hastalar ameliyat edilebiliyor. Ama daha öncesinde de muhakkak bir en azından bir yöntem, e, zayıflama için bir yöntem denemiş olması gerekiyor. Bu yöntemleri denedikten sonra ancak cerrahi yöntem başvuruluyor.
Evet.
Bir takım faktörler riskleri artırabiliyor.
Evet.
Bunlar ne? Yaşın ileri olması, çok aşırı kilosunun olması, obeziteye bağlı ek yandaş hastalıklarının olması. Bunlar nedir? Diyabet, hipertansiyon, hiperlipidemi ve bu hastalıkların uzun süredir olması. Bir yere başvuracağı zaman muhakkak o merkezin daha önce yaptığı vaka sayısını incelemesi lazım. O merkezi kapsamlı bakması lazım. O merkez daha önce ne kadar ameliyat yaptı, daha önce o merkezde ne sorunlar yaşandı, bunlar nasıl tedavi edildi, bunlar çok önemli. Çünkü artık obezite cerrahisi yapan merkezler oluşmaya başladı. Eskiden e, doktorlar bu e, bir taraftan fıtık yaparken bir taraftan obezite yapardı. Fakat şu anda durum değişti. Artık bunlar çok özel merkezlerde yapılıyor ve çok kapsamlı değerlendiriliyor. E, sertifikalı merkezler oluşmaya başlandı. Yani denetlenen merkezler. Bu denetlenen merkezler zaten bu rakamları vermek zorunda, veriyorlar da. O yüzden e, sertifika almış bu konuda deneyimli merkezleri tercih ederlerse daha net sonuçlar alırlar.